Operasyonların adresleri farklı ama gerekçeler aynıydı. Silahlı terör örgütüne üye olmak, propagandasını yapmak ve suç işlemeye tahrik etmek. Savcıların iddiaları böyle. Peki ama bu suçlamaların kaynağı ne?
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Daha dün gibi Selahattin Demirtaş'ın 2012 yılında terörist başı Abdullah Öcalan hakkında kurduğu o cümle çok konuşuldu, çok tartışıldı. Ve bölge halkına hayatı zehir eden o çukurlar. Neyse ki hepsi teker teker kapatıldı ama bu sözler unutulmadı.
Bu direniş kazanacaktır. Öyle hendek, çukur diyerek küçümsemeye çalışanlar da dönüp tarihe baksınlar.
Evet, tarih ortada. Figen Yüksekdağ'ın terör örgütünün Suriye kolu PYD-YPG hakkındaki o sözleri, yani bir başka ifadeyle propagandası daha dün gibi.
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz. Bunu söylemekte, bunu savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz.
Her kelimesi nefret kusan bir görüntü daha. Gözaltına alınan isimlerden en dikkat çekeni HDP Hakkari Milletvekili Abdullah Zeydan. Söylediği sözler bırakın propagandayı teröristlere cesaret veriyordu.
PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Dedik ya, unutulmadı o sözler, o görüntüler. Hepsi daha dün gibi. HDP Şırnak Vekili Faysal Sarıyıldız ve HDP Van Milletvekili Tuğba Hezer Öztürk. Biri arabasıyla örgüte silah taşırken diğeri terörist cenazesinde görüntülenmişti. Haklarında yakalama kararı çıkarıldı ama yurt dışında oldukları için işlem yapılamadı.
Evet, başınıza yıkarız işte. Kandil'i de başınıza yıkarız. Burada o teröristleri de aynı şekilde başınıza yakarız. Öyle değneksiz köy buldunuz dolaşıyorsun. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Ne eksik? Ben size söyleyeyim. Tek cümle. Türkiye'de namuslu siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Sayın Demirtaş'a ben 23 Haziran öncesi söylemleri ve ortaya koyduğu teşvikten ve destekten ötürü teşekkürümü etmiştim. Bu tutum ve davranışlar bizim için elbette çok değerli. Zira bu çokça bize de soruldu. Yani işte tutuklu ama yani da niçin tutuklu? Ben yani bunu anlamak istiyor herkes gibi ben de anlamak isterim.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Niçin tutuklu? Ben yani bunu anlamak istiyor herkes gibi ben de anlamak isterim.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Akşam 60-70 evde iftar açtık Beylikdüzü'nde. Her akşam 60-70 evde iftar açtık Beylikdüzü'nde.
Şimdi de kısmet büyüdü. Allah
Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum. Saklı gizli bir şey değil ki bu.
Ne eksik? Ben size söyleyeyim. Tek cümle. Türkiye'de namuslu siyaset eksik. Bunu yapacağız.